Ya Burhan Bey, şu kutuyu biraz çeker misiniz? Vites değiştirmeye çalışıyorum. Niye bunu bagaja koymuyorsunuz ki?
O tonton pederinizin cebinde akrep olmasaydı. Ah olmasaydı. Bunun parasını ben kendi cebimden verdim. Ne yapacaktım acaba? Arkaya koysaydım öyle tangır tungur hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya bozulsa mıydı bu?
Ya tamam Burhan Bey, tamam peki tamam.
Şu müziği değiştirsene biraz, içim ezildi ya.
Ya Burhan Bey oradan değil ya, oradan değil. Ayağıma soğuk veriyorsunuz.
Az sen karışmasaydın öyle olmazdı ama sen karıştın, onun için düzen bozuldu. Ben yoksa buradan yapmasını biliyordum. Allah'ım ya Rabbim ya. İtilikleme beni. Hı. Romantik müzik yok mu?
Ne yapacaksınız acaba şu anda romantik müziği?
Aman seninle alakalı bir konu değil. Allah Allah. Armut Spor. Benim iş dünyamla alakalı bir şey bu. Anam yüksekte gidiyoruz ya. Yüksekte değil.
Ya o hız göstergesi değil Burhan Bey.
Ha iyi. Bir an tırstım. Su aldın değil mi?
Aldık.
Ağzım kurudu da. Nerede su?
Arkada paketlerde.
Ha.
Ya Burhan Bey!
Tam bir uzun yol arkadaşısın ha. Sohbetin olsun, müziğin olsun, tipin olsun. Hepsi yerli yerinde maşallah. Ben Şahika Koçarslan'ı çok sevdim. Net bir kadın.
Ben daha tanımıyorum.
O kadar paraya rağmen hiç karakteri cırtlamamış. Lafını esirgemeyi. Hoşuma gitti.
Hiç tanımıyorum.
Ay çok tatlı muhabbetin var ha senin. İçimi kıydın yine.
Ya senin camların ne kadar
Burhan Bey kutuyu çekin! Kutuyu çekin göremiyorum!
ya?
Burhan Bey!
Sen bunları görebiliyor musun ki? Ha şunu iyice bir çalış.
Burhan Bey kutuyu çekin!
Ya ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya yolda çıkıyorduk. Direksiyon hakimiyeti sıfır sende. Sıfır not, sıfırcı hocayım ben şu anda. Of.
Burhan Bey, ayağınız dursun artık. Konuşturmayın da beni, susun oturun orada.
Bir an korktum. Arabayı sallama, şofben bozulacak.
Ya Burhan Bey!
Ciklet var mıydı ya burada? Ha, hangi torbadaydı ciklet?
Ya yeter ama artık, ne bu ya?
Anam ne yapıyorsun ya? İnsan bir kapıyı çalar, kapıyı çalar.
Ya Burhan Bey, siz manyak mısınız? Niye yine bizim evde duş alıyorsunuz? Gittik size şofben aldık ya.
Şofben bozuk çıktı, onu tekrar gidecek ve değiştirecek.
Hadi ya.
Evet.
Gitmem bir daha ben oraya kadar.
Aa baban ama Aslı götürürsün dedi. Baban dedi bunu.
Ya yani Burhan Bey, sayenizde bazı resimleri böyle tekrar tekrar gördüğüm için hafızama kazındılar. Ve bundan sonra hiçbir erkekle çok sağlıklı bir ilişkim olacağını sanmıyorum sayenizde.
Ama zaten yoktu ki. Var mıydı? Yoktu ki. Telefonum çalıyor. Çok renkli cinsel hayatın var senin. Alo? <laughs> Şahika Hanım. Siz? Akşam iftara. <laughs> Tabii efendim. Beklerim efendim. Başımla beraber. Başımla beraber. Şeref duyuyorum efendim. Şeref duyuyorum efendim. Hoşça kalın.
Biraz hızlı gitsin, akşam misafirim var benim.
Ben bu kadar hızlı yapıyorum, işinize gelirse.
Of, ya Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya. Bitirdin beni ya. Şu cız cız müziğinle, her şeyinle bitirdin beni ya.
Bırakın Burhan Bey. Dinliyorum ben müziği.
Ya açmasana şunu, sen niye açıyorsun?
Her şeyi elliyorsunuz, müzik değil. Şu şofbeni de çekin vitesin üstünden.
Of terledim ya. Kertenkele gibisin ya. Şu klimayı niye açmıyorsun? Açsana.
Ya klima değil bu Burhan Bey, her şeyi elliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ya? Burada, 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 burada eliniz her yerde. Bırakın, dikkatimi dağıtıyorsunuz.
Senin dikkatini dağıtan bir defa kirli camlar. Şunları bir çalıştırsana.
Ya sen her şeyi ellemesene ya, bırak. Şunu da çek üstünden.
Bak bunları çalıştır.
Ya Burhan Bey. Burhan Bey, eliniz ayağınız dursun artık. Bırak müziği, bırak müziği, bırak müziği.
Öldük istemiyor oldu, öldük istemiyor oldu.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.